Evet. Sonunda, sonunda, sonunda. Yaz bitti, Pillow Talk geldi diye. Yeni Pillow Talk bölümüne hoş geldiniz. Eğer bu bölümü daha fazla çekmeseydim muhtemelen canım tehlikede olacaktı. Yaz boyunca yeni Pillow Talk bölümü çek. Minvalinde dünya kadar mesaj aldım ve sonunda sezon başladı. Pillow Talk'umuz başlıyor. Biliyorsunuz bu yastık konuşması videolarını ben İngilizce dışında böyle dertleştiğimiz videolar olarak yapıyorum. Böyle psikolojiden konuşuyoruz, hayattan konuşuyoruz, ilişkilerden konuşuyoruz. Aklınıza gelebilecek her şeyden konuşuyoruz. Her Pillow Talk'ta olduğu gibi dedim ki Instagram'dan bana sorular sorun. Ben de cevaplayayım. Dertlerinizi anlatın. Beraber dertleşelim. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım ve konuşalım. Hazır mıyız? Let's go. Of, çok fazla soru seçmişim yine. Ağlamak acizlik midir? Nasıl gözyaşlarımı durdurabilirim ki? Ağlamak asla acizlik değildir. Bence ağlamak gerekiyor. Önceden de demiştim, bütün duyguları yaşamamız gerekiyor. Yoksa patlar arkadaşlar. Eğer sen duygularını ağlayarak boşaltabiliyorsan ağlaman gerekir. Ağlamayı acizlik olarak görmeyin. Her duygu biz insanlar için. Kahkaha atmak da bizim için, ağlamak da bizim için. Her tabii mesela birinin önünde ağlamak biraz utanç verici olabilir. Ben utanıyorum ama yine de tutmuyorum kendimi. Birinin önünde bile olsam benim şu an ağlamam gerekiyor der ve ağlarım. <laughs> Gerçekten. Bizi rahatsız eden anıların sık sık aklımıza gelmesini nasıl engelleriz? Şimdiden teşekkürler. Engelleyemeyiz. Aklımıza sürekli gelen ve gelmesini istemediğimiz anıları engellemenin pek bir yolu yok. Eternal Sunshine of the Spotless Mind'da değiliz. Aklımızdakileri silemeyiz. Bu anılar her zaman aklınıza gelecek. Sadece şöyle bir şey var. Bir acıtacak, iki acıtacak, üç acıtacak, dört acıtacak. Belki aylar sonra hiç böyle aklına gelmeyen, zihninin derinliklerine saklanmış bir anı bir şey görünce aklına gelecek ve 5 ay önceki olaya ağlayacaksın üzülüp. Bu benim başıma çok geldi mesela. Ama hepsine tek tek ağlayıp üzülerek, hepsi tek tek seni acıtarak bir yerden sonra acıtmamaya başlayacak. O anılar yine hep aklına gelecek ve bu sefer şey olacaksın. Ha evet hatırladım ama acımadı yani. Öyle oluyor. Bir yerden sonra acımıyor arkadaşlar. Bir insanın doğru insan olduğunu nasıl anlarız? Ben bunu size her zaman söylüyorum. Doğru insan diye bir şey yok. Doğru insanlar diye bir şey var. Bulunduğunuz zamanın, yerin, circumstances'in, işte koşulların gerektirdiği en iyi insan kimse, mesela hayat bizim karşımıza insanları, durumları kendimizle ilgili bir şeyler öğrenmek, görmek, kendimizi ilerletebilmek için sunuyor. Ve o an ihtiyacınız olan insan kimse, kendinizde bir şeyi görmeniz için, kendinizde bir şeyi geliştirmeniz için, belki de hayatınızın en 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 doğru insanıyla <laughs> karşılaşmak için, dönüşeceğiniz kişi için doğru insan kimse o geliyor karşınıza. O yüzden doğru insanlar diyorum. Ama bu şeyden bahsediyorsak eğer, doğru insan değil, hayırlı olan insan kim diye çevirirsek soruyu eğer, şöyle diyebiliriz. Kendimizin en iyi versiyonunda olabilmemiz için karşımıza çıkacak olan insan. Ben de böyle bir insanın gelmesini çok istiyorum hayatıma arkadaşlar. Yani beni sürekli doğru yolda tutacak. Kendim için iyi şeyler yapmam için beni hani gazlasın ya da kendimin en güzel, en iyi, en doğru versiyonuna geçebilmem için, dönüşebilmem için bana destek olsun. Ben de aynı şeyi onun için yapayım. Bir insanın yanındaki kendinizi seviyorsanız O insan gerçekten okeydir diyebiliriz bence. Ama bir insanın yanında kendinizden nefret ediyorsanız, böyle sinirli, anksiyetik, mutsuz bir insana dönüşüyorsanız o insandan uzaklaşın en kısa zamanda diyebilir. Ait hissetmeme ve yalnızlık hissinden bahsedelim biraz. Üniversite çok yorucu olmaya başladı. Üniversiteye ilk başladığımda ben de ait hissedememe duygusunu yaşamıştım. Hatta ilk dönem depresyona girmiştim. Kampüsün ücra köşelerinde ağlıyordum. Sonra alıştım ama nasıl alıştım, nasıl ait hissetmeye başladım? Çok yalnız hissediyordum başta aynı şekilde. Arkadaşımla biz üniversite tercihlerimizi beraber yapmıştık, tamam mı? Ve o bana ilk gününü anlattığında nasıl anlatmıştı? İşte sınıfa girdim, herkesle arkadaş oldum, şöyle böyle. Ben gittim, kimseyle arkadaş olamadım. Selam veriyorum, herkes böyle bakıyor, hani niye selam veriyor bu kız bize falan gibisinden. Ben korkunç bir yalnızlık ve ait hissedememe duygusu yaşamıştım. Sonra şey yapmaya başladım. Öğrenci kulüplerine katılmaya başladım. Bu arada ilk kulübe katıldım ve best friendlerimle tanıştım ve mükemmel bir... Hayır arkadaşlar, 3-4 kulüp değiştirdim kafama göre insanları bulabilmek için. Yani kovala. Kovala aşkım. Gerçekten illaki kafana göre insanlar buluyorsun. İllaki seninle böyle aynı şeyleri yapmaktan zevk alan, bir şeyleri paylaşabileceğin insanlara karşı ve üniversite bunu yapabileceğin en güzel yerlerden bir tanesi ya. Sosyal olabilmek için daha güzel bir şey, bir yer var mı? Müthiş. Konfor alanınızdan çıkın. Arkadaşlar ben 2 aydır terapi almaya başladım. Aslında çözdüğümü zannettiğim şeyleri çözemediğimi fark ettim. Ve bu olayı çok seviyorum çünkü benim terapi aldığım uygulama bu videoya sponsor. Hiwell bir terapi uygulaması. Bu uygulamaya girdiğiniz zaman telefonunuzdan, bilgisayarınızdan online terapi alabiliyorsunuz. Bir terapistle eşleşiyorsunuz ve seanslarınıza başlıyorsunuz. Terapi benim size her zaman önerdiğim bir şey. Hiwell'de kolay ve zahmetsiz bir şekilde uzman bir terapistten terapi alabilirsiniz. Girdiğiniz zaman size sorular soruyor. Hangi konuda yardım almak istediğinize dair ve bu soruların cevaplarına dayanarak da size uzman psikologlarla eşleştiriyor. Eşleştiğiniz psikologla öncelikle 15 dakikalık bir ön görüşme yapıyorsunuz ve bu ön görüşme ücretsiz oluyor. Eğer ön görüşmeden memnun kalırsanız psikoloğunuzla devam ediyorsunuz seans satın alarak ve seans paketleri var, uyguna geliyor bu yüzden. Mesela işte 4 paket birden satın alabiliyorsunuz, daha uyguna geliyor vesaire. Eğer psikoloğunuzdan memnun kalmazsanız değiştirme haklarınız var. Bu haklarınızı kullanarak başka bir psikoloğa geçiş yapabilirsiniz. Ben bunu yaptım mesela. Bir psikologla tam böyle uyuşmadık. Sonra başka bir psikoloğa geçtim ve şu anda görüştüğüm en iyi psikologlardan biriyle görüşüyorum. İnanılmaz iyi anlaştık. Yani terapi benim hayatımda verdiğim en iyi kararlardan bir tanesi. O yüzden tabii ki de size önereceğim. Neden Hiwell'den alıyorum? Birincisi aslında ben yüz yüze terapi alıyordum. Ama kliniklerin fiyatları uçtu <laughs> arkadaşlar. Yetişememeye başladım. O yüzden öncelikle bu kısmı beni çekti. Diğer sebebi de online olması çok iyi. Çünkü her neredeysem hemen sessiz bir ortam bulup terapimi gerçekleştiriyorum. Siz de Hiwell'de bugün terapinize indirimli bir şekilde başlayabilin diye indirim kodu getirdim. Bu indirim kodunu kullanarak aşağıda link bırakıyorum. İndirerek Hiwell'den seanslarınızı satın alabilirsiniz ve iyi bir terapistle eşleşip terapinize başlayabilirsiniz. Daha çok yapmadıklarından dolayı mı pişmansın yoksa yaptıklarından dolayı mı? Yapmadıklarımdan dolayı pişman olurdum. Yani bir şey yapıp pişman olmayı tercih ederim her zaman. Başta flörtleşip sonra arkadaş ayağı yapan ama asla arkadaş olmayan kişi hakkında taktik, ilgi manyağı. Çok bir taktik yapmana gerek yok. Sen Ne kadar üstüne gidersen o kadar senden kaçacak. Ne kadar ilgi vermezsen o kadar bir dakika benden ilgiyi çektin geri gönder falan diye gelecek sana. Ve bu sahte. Taktik maktik yapma. Oyuncak olursun elinde, yapma bunu. Sürekli ne yapacağımı bilmemek çok yoruyor. Kendi hayatımın kararlarını veremiyorum. Bu konuda size verebileceğim tavsiye uzun süreli hedeflerden ziyade tabii ki uzun süreli bir hedefin olsun. Mesela şey diyebilirsin, ben bundan 10 sene sonra Los Angeles'ta yaşamak istiyorum. Sallıyorum, dünyanın en klişe hayalini söyledim bu arada. Neyse. Bu arada gerçekten hayali bu olanlar varmış değil mi? Ben şu an kendinize böyle kısa süreli hedefler koyun, tamam mı? Ben mesela bir haftalık hedef koydum. Sonra 2 haftalık atıyorum. Sonra bir aylık. İşte bir ay sonra şurada olacağım. Kasım, Ekim'e gireceğim. Ekim ayında yurt dışına çıkacağım. Böyle bir hedef koydum. Bu konuda neler yapabilirim falan. Hiçbir zaman 5 sene sonra 10 sene sonra şunu yapıyor olacağım diyemedim. Hani maksimum hayal kurmuşumdur. Yani aa şöyle olsa güzel olur falan. İşte hem yurt dışına çıkıp hem para kazanabileceğim bir iş olsa güzel olur falan. Ama tabii ki bunu böyle somut bir şekilde adım adım planlamak çok zor 5 sene sonrasında. O yüzden ben ne yapıyorum? Kısa süreli hedefler koydum hep kendime. İşte üniversite bitti, yüksek lisans yapmak istiyorum. Yüksek lisansı yap. Yüksek lisans bitti, CELTA yapmak istiyorum. Onu yap. Ondan sonra işte o bitti. Şu an mesela güzel bir proje üstünde çalışıyorum. Hep böyle kısa süreli hedefler. Böyle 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 basamakları hep tırmandığımı fark ettim. O yüzden size de kısa süreli hedefler koymanızı öneririm. Hem yolunuzu daha güzel görmenizi sağlar hem de kısa süreli hedefi gerçekleştirmesi de çabuk oluyor ya. Hani mesela 2 haftalık hedefin 2 hafta sonra bakıyorsun vardın mı varmadın mı. O yüzden daha böyle motive oluyorsun. Kısa süreli hedefler koyun. Kendimi sevmem için birinin benden hoşlanması gerekmiyor. Farkındayım ama kimse hoşlanmazsa üzülüyorum. Bu dünyanın en normal şeyi aşkım. Şey zıvanalarını dinlemeyin, tamam mı? Kendini sev, kendine yet ki ben de söylüyorum bunu ama bunu şey olarak söylemiyorum. Sen kendini sevdiğin sürece kimseye ihtiyacın yok. Hayır arkadaşlar, insanların insanlara ihtiyacı var. Bak şey kitabı, dur. Hemen bu videonun kitabını şey yapacağım size, bekle. Dur. Gerçekten birazdan çıkıp bahçeye parçalayacağım herkesi. Susan diye. Bu videomuzun kitabı bu da geçecek. Julia Samuel. Ablacığım sen nerelisin? Bunu bir şey yapar mısın? Bu kadar İngilizmiş kadın ya. Allah'ım ya Rabbim, bir saattir şu bilgiyi arıyorum ya. Ben kitabı daha bitirmedim ama umutlarımı yeşertti güzel bir kitap olduğu konusunda. Nerede o bana şey, insanlarla alakalı bir kısım vardı burada. İyi bir yaşam iyi ilişkilerle inşa edilir. İlişkileri nasıl kurduğumuz diğer her şeyin temelidir. Hayatımızın hangi evresine ulaşmış olursak olalım bunu tek başımıza yapamayacağımızı tekrar tekrar görüyorum. İnsanların insanlara ihtiyacı var. Hayatımıza dönüp baktığımızda bu ilişkilerin kalitesi bizim için en önemli şeydir falan filan falan. Gönenç ve sağlığımız son kertede en sevdiğimiz insanlarla bağlantılı ve yakın olmaya, en sevdiğimiz insanların mümkün olduğunca uzun süre sağlıklı ve hayatta olmasına dayanır. Buna kendimiz de dahiliz. Her şey dengede derken sadece az önceki olaylardan bahsetmiyordum. Sizin kendinizden nefret edip başka insanlara sizi sevme görevini vererek hani Bunu onların kapatması değil de kendinizin ihtiyaçlarını siz başta bir karşılayın, bilin, kendi kendinize bir şeyler yapabilmeyi bilin ama aynı zamanda başka insanlara da kendinize açın ve şunu da bilin, evet biz sosyal varlıklarız. Yani insanlara hep ihtiyacımız olacağız, Julia ablamın da dediği gibi. Bir kadın olmama rağmen kadınlarla anlaşamıyorum. Sen bunu nasıl başarıyorsun balım? Şöyle, bu yorumu neye dayanarak yaptığını çok iyi anlıyorum aşkım. Çünkü her ne kadar ben mesela cinsiyet rollerine çok inanmıyorum. Toplumsal cinsiyetçilikten nefret ediyorum. Gerçekten işte kadın erkek eşit. Bunlara sonsuz inanan bir insanım. Ama aynı zamanda da gerçekten kadın olmanın getirmiş olduğu bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Mesela erkeklerin sallamadığı birçok şeyi biz sallayabiliyoruz. Kadınların anlaşamamasının altına böyle bir olgunlaşmamış kadınlar, benim az önce söylediğim o kadınsal bir his var dedim ya şey diye, karşısındakini kıskanma. Bunu dışarıya vurma şekli olgun bir şekilde olmuyor. Daha böyle çocuksu bir şekilde dışarıya vuruyor ve bu da böyle çatışmalara sebep oluyor. Hatta bazıları dışarı vurmak yerine sinsice arkadan iş çevirerek yapıyorlar bunu. Bunlar doğal olarak çoğu zaman çatışmalara sebep oluyor. Kendisiyle barışık ve sağlıklı bir kadın her zaman başka kadınlarla arasını iyi tutabilir. Ben mesela ikisinin ortasındayım. Sağlıklı, sağlıksız kadının ortasındayım. Benim için şöyle, ben içimden o kıskanma duygusunu, çekememe duygusunu yaşıyorum. Sonra şey diyorum, bu çekememe nereden geliyor Çilem? Sen kendin hakkında bir konuda mutsuzsun. Yaptığın işten tatmin mi değilsin? Kendini tam olarak başarmış hissetmiyormuşsun. Bunu başarı kıskanırken sorgulamanız lazım. Bir partnerin olmadığı için partneri olan insanları mı kıskanıyorsun? Mesela şu an bende bu var. Yani mutlu edilen bir kadın gördüğüm zaman direkt bana kendi mutsuzluğum yansıtılıyormuş gibi geliyor. Bunu itiraf etmek de çok sağlıklı bir şeydir bu arada. Çünkü ben bunu düşünüyorum ama bu konu üzerinde gidip de ay işte şuna bak ya aha falan filan diye kimseye yapmıyorum. İçimden kıskanıyorum ve diyorum ki bir gün benim de olacak inşallah. <laughs> Bu videoda ne kadar kötüyüm ya. Of. Hayatında şu aralar senin neler geliyor? Şu aralar fazla sosyallikten kendi hayatıma odaklanamama sorunum vardı. Yani sürekli bir dışarı çıkma. Ya içimde kaçtığım bir şeyler var benim. Ne kadar kendini analiz edebilen bir birey. İçimde kaçtığım bir şeyler var benim. Hep böyle akşamları yalnız kalmaktan kaçındığım, çünkü yalnız kalırsam yüzleşeceğimi bildiğim şeylerle yüzleşmemek için ben son zamanlarda, son 2 aydır, 2 hafta öncesine kadar 2 aydır sürekli dışarı çıkıyordum. Bunların hep bir kaçış olduğunu fark ettim ve bu kaçış bir yandan benim hani hayatımı engellemeye başladı. Yani benim sonuçta çalışmam gerekiyor. Zihnine dikkat etmen gerekiyor. Durup sakinleşebildiğin, kitap okuyabildiğin, kendinle, kendi kendine baş başa kalabildiğin ve kendi dinleyebildiğin zamanlar olmalı. Ben o kadar kendimden kaçtım ki sonra bu bir patlama olarak çok kötü bir şekilde yansıdı. Etrafımdaki arkadaşlarıma bile patladım. Ben yalnız kalmak istiyorum. Beni rahat bırakın. Git minvalinde şeyler <laughs> söyledim yani.
O yüzden böyle bir şeyler beni germişti ama tek kaldıkça çok güzel toparladım kafamı ve sağlıklı bir şekilde bakabiliyorum şu anda. Ay kıkır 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 yeter. Dörtlü arkadaş grubu gazabına uğradım. 2 kişi kaldık. Sen yaşadın mı? Nasıl davranılmalı bu tarz bir olayda? Biz 15 kişiydik, 3 kişi kaldık <laughs> falan diyormuşum. Tabii ki de yaşadım böyle bir olay. İlk başta şok oldum. Sonuçta kimseyle tanışırken bir gün bunun arkadaşlığımız bitecek şeklinde tanışmıyorsun. Ve önceden bu bana çok daha garip geliyordu ama arkadaşlar ben 29 yaşındayım bak. Ve şunu fark ettim. Bu dünyanın en normal şeyi. Gerçekten bu kitapta da onu söylüyor. Arkadaşlar hayat sürekli değişme halinde. Sürekli değişiyorsun ve değişmeye direnirsen sadece kendini baskılamış olursun ve eninde sonunda zorla da olsa değişeceksin. Her şey değişecek. Hayat koşulları aynı kalmıyor. İnsanlar aynı kalmıyor. Önceden arkadaşlığınız sizin ikinize de hizmet eden bir durumken bir yerden sonra artık o arkadaşlıktan bir verim alamamaya başlıyorsunuz. Belki çift taraflı, belki bir taraf verim alamıyor. Neyse ne. Ama sonuç olarak arkadaşlıklar da başlar biter, partnerlikler de başlar biter. Hayat sürekli bir değişme halinde. Bunu hemen kitabımla şey yapıyorum. Bütün bir ömür şöyle dursun. Gelecek 10 yıl içinde bile ne çok değişeceğimizi yeterince değerlendirmiyoruz. Bazı tercihlerimiz üzerine gereğince düşünmüş olursak yine yapar mıydık o tercihleri? Sizce yapar mıydık? Muhtemelen yapmazdık. Araştırma sonuçları çok nettir. Katı bir tutumla aynı kalmaya çalışanlar değişme kaçınılmaz olduğunda daha fazla acı çekip zarar görür ve bu da hayattan zevk alma ve hatta başarılı olma kapasitelerini sınırlandırır. Herkes rahatsızlık yaşamaktan kaçınmak ister. Hiç kimse değişmenin yol açabileceği kederi istemez. Acıyı yatıştırmak için başvurduğumuz sınır tanımayan yaratıcılıklara sık sık tanık olmuşumdur. Oysa mutsuzluktan kaçınmaya çalışmak onun daha uzun sürmesi demektir. Videonun başında da söyledim. Ağlamaktan kaçarsanız, mutsuzluktan, acıyı hissetmekten kaçarsanız daha uzun sürer dedim ya, bir de şey diye. Kendimi sürekli dışarıya atıyordum, sürekli arkadaşlarımla buluşuyordum bir şeyleri, mutsuzluğu yaşamamak için. Ne oldu? Daha uzun süreye yayıldı. Ben şu an 3 ay önceki olaya ağlayabiliyorum. Çünkü gitmişim, çıkmışım dışarılara, görmezden gelmişim ki ben acımı yaşadım diye düşünüyordum. Ama demek ki bir noktada kaçtığım da çok fazla olmuş. Acı değişmeyi sağlayan etkendir. Onun etrafında duvarlar örecek olursak içimizde canlı ve dokunulmamış olarak kalır ve yavaş yavaş diğer duygularımızı da kirletir. Ama eğer değişme şeylerin doğal düzeninin bir parçasıysa neden çoğumuz bununla başa çıkmak için kendimizi yetersiz hissediyoruz? Değişmekten neden korkuyoruz? Değişim bizi neden bu kadar korkutuyor? Belirsizlik neden korkutuyor? Bu kitap buna yardım ediyor. O yüzden böyle ara ara da oradan alıntılar, kesitler yapacağım. Eğer bir insanın hayatınızdan gitme zamanı geldiyse o insanı bırakacaksınız ve gidecek. Hayatınızı dizi sezonları gibi düşünün. Bu sezon o karakter yok. Her sezonda yeni insanlar eklenecek. Her sezonda yeni bir ortamınız olacak. Her sezonda sizi ilgilendiren, kafanızı meşgul eden şeyler farklı olacak. Gündeminiz başka olacak. Ve buna açın yani kapıları, açın kolları, dalgalarla yüzün. Tamam. Doğal akışında hayat devam ederken ona uyum sağlamayı öğrenin. Tabii ki bir şeylere yön verin. Tabii ki istekleriniz peşinde koşun. Ama bunu böyle o kadar uyumlu bir şekilde yapmanız lazım ki yani dalgalara karşı yüzmek kadar hayatta yorucu, seni depresif yapan bir şey yok. Yani bu kadar çok soyut konuştum, şeyi demek istiyorum.
Hani bir insan değişmiyorsa, bir arkadaşınız artık sizi sadece üzüyorsa, yani mutlu ettiğinden çok üzüyorsa onunla görüşmeyeceksiniz. Bu kadar basit. Yani yeni insanlara kapılarınızı açacaksınız. Sizin şu anki versiyonunuza en yakın kimse onunla olacaksınız. 19 yaşındayım, kendimi yetersiz hissediyorum. Hayat bitmiş ve ben başaramamışım gibi geliyor. Bebeğim, bu soruyu seçmemin sebebi 19 yaş gerçekten çok baş. Ki belki de 59 yaşında bir insan beni izlerken şu an şey diyordur. Çilemcim senin için çok başındasın yani. Yani sen ne kadar mutsuz olursan ol, sen ne kadar yetersiz hissedersen hisset, sen ne kadar başarısız, kötü hissedersen hisset, bir noktada soluklanıp kalkıp devam etmek zorundasın. Ve hayat bitmedi aşkım, 19 müthiş bir yaş. Sana şunu söyleyeyim. Hayatımın en güzel zamanları, en güzel anıları, en iyi tanıdığım insanları 19 yaşımdan sonra tanıdım. Daha hayatın en güzel gününü yaşamadın, tamam mı? Daha hayatında tanıdığın en iyi insanı tanımadın. Çok başındasın, çok. Belki ben de 29'dayım, daha hayatımın çok çok daha mutlu olacağım dediğim günlerini yaşamamışımdır ki yaşamamışımdır muhtemelen. Sabırla o günleri bekliyorum. Bu aralar ben de çok depresifim. Ben de hayat bitti. İşte niye bunları yaşadım? İşte o kadar şey yaşadım, o kadar acı çektim, döndüm dolaştım, back to square one. Size öğrettiğim kalıp. Döndüm dolaştım, başa döndüm. Yani niye yaşadım bunları diye ben de sorguluyorum ama göreceğiz, hep beraber göreceğiz. Kendimizi sürekli başkalarıyla kıyaslamayı nasıl bırakabiliriz? Kendi başkalarıyla kıyaslamanın sebebi kendin hakkında mutlu olmaman. Bir insan kendisiyle alakalı bir şeylerden tatminse, ben yükseldim galiba, gittikçe modum yükselmeye başladı. Bir insan kendisiyle alakalı tatminse diğerlerinin ne yaptığıyla ilgilenmez. Demek ki senin kendinde tatmin olmadığın bir şeyler var. Mesela ben dediğim gibi az önce itiraf ettim size. Partner konusunda tatmin değilim. Yani hayatımda bir insan yok. O yüzden hayatımda bir insan olanlarla kendimi kıyaslıyorum sürekli. Hani şey oluyorum. Kıyaslamıyorum da hani onların hayatına gözüm kayıyor. Şey diyorum hani ne kadar güzel bak. Sevdiği yanında. Hani böyle şeyleri görüyorsun, üzülüyorsun, anladın mı? Yani hani böyle olduğun zaman başkalarının hayatına gözün kayıyor. Ya da mesela iş konusunda kendin memnun değilsin, para konusunda memnun değilsin diyelim. Başka işte parası olan insanlara gözün kayıyor. Ama bunların hepsi elinizde kontrol edebileceğiniz şeyler. Eğer seni üzen şey onun alabildiği şeyleri alamamaksa alabilecek duruma getir kendini. Bunu bu arada sıfırdan kendini buraya getirmiş bir insan olarak söylüyorum. Rahat rahat. Yani isteyen her türlü bunları yapar. Bunları kontrol edebiliyorsun. Bu arada bu böyle kolayca söylüyorum. Zor olduğunun farkındayım. Ama en azından belli bir hedefin var ve başkalarıyla kendi kıyaslamak yerine bu hedefine odaklansan daha iyi olur. Ve şeyi de unutma. Hayatta herkesin yolu farklı. Senin anca 35 yaşında başaracağın şeyi birisi 23 yaşında başarmış olabilir. Ama o onun yolu, bu senin yolun. Ben mesela şey isyanını da çok yapıyorum. Abi insanların böyle ulaştığı şeyler için ben neden gece gündüz çabalamak zorunda kalıyorum? Ve hatta böyle dalga geçerken şey diyorum, az önce dedim ya ben de hani istiyorum birisiyle gideyim işte benim de yanımda bir insan olsun falan. Şey falan diyordum yani. Sınavı yok ki çalışasın, mülakatı yok ki geçesin, sevilmek bir rızık diye. Sevip sevilme konusuna gelince yok şansım hiçbir zaman yaver gitmiyor ya. Olmuyor. Bu bir rızık gerçekten yani. İnsanlarla tanışırken nasıl bir tutum sergiliyorsun? Merak ettim. Devo'yla falan nasıl yakın oldunuz? Benim kesinlikle insanlara hiç ön yargım olmuyor.
Çok sevecen bir şekilde başlıyorum. Bu bir yandan çok güzel bir şey. Çok sosyal bir insan yapıyor beni. Herkesle çok iyi anlaşabiliyorum. Ama bir yandan da yani ben gerçekten red flag'leri görmüyorum başta. Red flag dediğim şey işte insanların sonradan toksik olabileceğini gösterecek hareketlerini görmezden geliyorum çok fazla. Çok yükseliyorum insanlara. Aa şunu yaptı, müthiş biri. Aa bunu. Hani bana arkadaşlarım hep şey der. Daha doğrusu Devrim der bunu. Birisi senin hayatına girdiğinde hep 100 olarak giriyor. Sen ona 100 puan vermiş oluyorsun. Sonra kötü şeyler yaptıkça o 100 sıfıra kadar iniyor. Sıfıra inince hayatından çıkarıyorsun der. Normalde insanlar sıfır olarak girmeli hayatınıza. Bir şeyler yaparak hani sizin için değerli olmalılar. Bunu birazcık düzeltmeye çalışıyorum. Aldatıldım, onun güzel bir ilişkisi var. Ben çekiyorum her şeye rağmen. Ağımız tutuyor ama acil açıklık getir. <laughs> Aşkım tutuyor. Şu dünyada kimse yaşattığını yaşamadan ölmeyecek. Ben de yaşattığımı yaşadım. Bana yaşatılan da başkası tarafından yaşandı. Buna inandığımdan beri, bunu hayatımda sürekli gördüm, şahit oldum. Buna inandığımdan beri kimseden intikam alasım gelmiyor. Gözüm arkada kalmıyor. Nasıl yaptı bunu falan diye isyan ediyorum ama diyorum ki Allah'ım sen biliyorsun. Yapacaksın yani, hani biliyorum onun da burnundan gelecek. Bir noktada dönüp ulan ben bu insana şunu yapmıştım diyecek. Akıllarına geleceksiniz. Yani en ufak bir ona benzer bir şey yaşadığında dönüp ulan ben bu insana bunu yapmıştım diye düşünecek. En umurumda olmadığını düşündüğüm insanı bile düşündüm ben. Böyle kötü bir şey yaptığım zaman ya da birisi bana kötü bir şey yaptığında oha gerçekten düşünmüş, ben Çilem'e kötülük yapmıştım diye gördüm. Tamam mı? O yüzden merak etme. Bu arada dışarıdan mutlu gözükebilir bütün ilişkiler. İçeride ne yaşadıklarını bilemezsiniz. Tamam mı? Dışarıya herkes ilişkisini, hayatını güzel gösteriyor. Ex'le arkadaş kalınır mı? Koparamadığımız bir bağımız var gibi zor anlarda yardımcı ola. Ben bunu önceki videolarda asla kalınmaz, arkadaşım yok bilmem ne falan diyordum. Ve ben ne zaman büyük konuşsam böyle döner dolaşır, ağzıma geri tıkılır. Ex'le arkadaş kalınır mı? Ex'ine bağlı. Artık cevabımı değiştiriyorum. Bazı ex'lerle aranızdaki çekim hiç bitmez ve onlarla arkadaş olmazsınız. Her zaman mutlaka bir şey olur aranızda, böyle bir elektriklenme, çekim ya da ne bileyim bir duygusal bir bağlılık, bir şey olur. Bazı ex'lerle sanki önceki hayatınızda berabermişsiniz. Sanki bu hayatta hiç beraber olmamışsınız. Hadi bir zamanlar biz beraber miydik ya? Ben bu insana mı aşıktım? Nasıl yani? Şu an hani falan birisi, hani böyle ne haber lan falan diyeceğim birisi. Nasıl bununla bir zamanlar duygusal bir şey yaşamış? Oha hani çok uzak geliyor diyebilirsiniz. Onlarla arkadaş olabilirsiniz işte. Ama o çekimin bitmediği ekslerle arkadaş olamazsınız. Karman çorman şeylere sokarsınız kendinizi, durumlara. Geçmişe takılıp kalmayla nasıl baş edebiliriz? Ben yengeç burcu olarak geçmişe takılıp kalma konusunda bir dünya markasıyım. Ama şunun da farkındayım. Ne zaman bulunduğum anda beni geleceğe dair heyecanlandıracak bir şeyler yaşasam geçmişten çok kolay sıyrılabiliyorum. Ama o şeyi bulana kadar hep geçmişte takılı kalıyorum.
Belki sizin için de böyledir. Şu anda mesela geçmişe takıldığım bir dönemdeyim. Çünkü geleceğe dair beni heyecanlandıran bir şey, birisi, bir durum yok. O yüzden sürekli geçmişte yaşıyorum. Heyecanlanacağınız durumlar ya yaratın ya bu durumların olabilmesi için alan tanıyın. İşte dışarı çıkın, yeni insanlarla tanışın, yeni deneyimler edinin. İnsanları kırmaktan korkmak ve herkesi memnun etmek hakkında neler söyleyebilirsin? Ben profesyonel bir people pleaser'ım. İnsanları kırmayacağım diye her zaman sınırlarımı ihlal ettiririm. İnsanları kırmayacağım diye onların yüzlerine yaptıkları yanlışları söyleyemem ve bu benim içimde birikir ve günü geldiğinde onları normalde kıracağımdan daha fazla kırarım patlayarak. Ve bunlarla başa çıkmaya çalışıyorum. Çok zor. Kendi ihtiyaçlarımı görmezden gelmek ne ya başkalarını memnun etmek için. Neyse ya bunu sonra yaparım. Evet benim bugün bu işimi yapmam gerekiyordu. Ama neyse sonra yaparım, arkadaşımla ilgileneyim şimdi. Sen kendi ihtiyacını karşılamadan karşıdakine iyi gelemezsin. Sen kendinle ilgili iyi hissetmeden karşıdakine iyi enerjiler veremezsin. O yüzden bazen böyle çok suratı asık bir insan oluyorum. Bazen arkadaşlarıma tahammülsüz davranıyorum. Böyle kötü enerjiler verdiğim oluyor. Bu tamamen kendimi arka plana atıp onları öne koyduğum için yaşadığım kızgınlıktan dolayı oluyor. O yüzden bunu yapmamak lazım. Bak ben sana açık oluyorum ve sana bunu açık açık söylüyorum çünkü sana değer veriyorum diyerek bayağı bunu onlara hissettirerek onlar hakkındaki rahatsızlığınızı dile getirebilirmişsiniz ve ben bununla yeni yeni barışmaya başladım. Al işte bak ben bir de diyorsunuz ki hiç erkeklere yer vermiyorsun. Ve erkeklerin de sorularına yer veriyorum gayet. Hani kimse bana vermediğimi söylemesin. Bağlanma problemi yaşıyorum. Nasıl çözebilirim? Yalnızca insanlara değil, eşyalara, yerlere de bağlanıyorum. Ay ben de bağlanamıyorsun hanım. Bağlanma problemi yaşıyorum deyince. Ben de çok bağlanıyorum ve bunu nasıl çözebiliyorum biliyor musun? Bağlanacak yeni bir şey bular. <laughs> Hep bir bağlı olduğum bir şey var. Nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Kendi mutluluğuma daha çok önem verdiğim an arkadaşım bana tepki gösterdi. Beni suçluyor. Sizin gerçek arkadaşlarınız sizin mutlu olmanızı isterler. Eğer mutlusunuz diye size trip atıyorsa ve kendinize öncelik yaptığınız diye trip atıyorsa gerçek bir arkadaş değildir. Bencilin önde gidenidir. Lütfen hayatından çıkar, ondan uzak dur sağlığın için. Güzellik konusunda kıyaslıyordu. Bak şu kız senden güzel ama ben seninle birlikteyim. Manipülatör. Senin güzel olmamanla bilmem neyinle falan alakalı değil. Seni gerçekten seven bir insan asla böyle bir şey söylemez. Bu ne? Bu nedir ya? Bu ne cüret yani? Şu kız da senden güzel ama ben seninle birlikteyim. Defol git onunla ol. Kimsin ya sen? Kıl kuyruğa bak. Bir insanlar kendine bakmadan neler... Ay sinirliyken video çekmemeliydim. Erkeklerin büyümediğini düşünüyorum. Ne zaman düzeliyor imdat? Hiçbir erkeği düzeltmek zorunda değilsiniz ve düzeltmeyin. Zaten hazırda düzelmiş erkekler var. Onlardan bir tanesine denk gelirsiniz. Tabii ki nadirler. Bulduğumuz zaman onları koruyalım, besleyelim ve <laughs> nesillerinin tükenmemesi için elimizden geleni yapalım. Ama hala koskoca bilmem kaç yaşına gelmiş ve düzelmemiş bir adamı siz düzeltemezsiniz. Kabul etmek lazım. Bazı insanlar, bak Duygu Özaslan'ın geçenki videosuna bayıldım. Bazı erkeklerde sevgili ve koca materyali yok. Bunu kabul et ve uzak dur. Bırakın kendi dünyalarında yaşasınlar. Partner değiştire değiştire sürekli. Hem iyi hem zarar veren birini yalnız olduğumuz için tamamen çıkartamamak.
Eğer sen yalnızlıktan bu denli korkarsan hayat seni yalnız bırakmak için elinden geleni yapar. Sen ona hoşça kal diyecek cesareti bulana kadar hayat onun seni kırması için elinden geleni yapar. Bak bu hep böyledir. Her zaman daha fazla yapar, daha fazla yapar. Çünkü neden? İşte yalnızlıktan korktunuz, o yüzden affettiniz diyelim. Siz yalnız kalın diye, o sizi kırsın diye hayat sürekli başınıza o kadar kötü şeyler getirir ki o insan sizi kırmanın dozunu sürekli o kadar arttırır ki sonunda daha kötü bir şekilde yalnız kalmak zorunda kalırsınız. O yüzden bu cesareti gösterin. Bak ne diyordu Julia ablam? Cesaret. Sorularımız bu kadardı. Ben bu kitabı henüz bitirmedim ama bu videomuzun kitabı bu oldu zaten. <laughs> Artık oldu bile. Şöyle bir şeyini beğendim. Ben kesinlikle bitireceğim. Şu kısmını çok beğendim. Şöyle hayattan tatmin olma ve okey ben gerçekten hayatı yaşıyorum, mutluyum diyebilme. Bu arada acelem var şu an, dışarı çıkmam gerekiyor. O yüzden hızlı şey yapacağım. Bunu şunlara bağlıyor. Aile ilişkilerimiz iyi olmalı. Bir. İkincisi aşk konusunda tatmin olmalıyız. Üçüncüsü iş. Dördüncüsü sağlık. Beşincisi kimlik. Bu kadar. Tamam. Bunlar konusunda tatmin olduğumuz zaman bunları sağlamamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bile olmasa biz eksik hissediyoruz, sıkıntılı hissediyoruz, bir şeyler oluyor. Mesela ben aşk konusunda tatmin olmadığım için mutsuzum diye kendimi suçluyordum. Ay sen kimse olmadan yaşayamıyor musun ya? Nasıl üzülürsün buna falan. Hayır, bu insanın bir ihtiyacıymış. O yüzden kesinlikle bu bölümleri tek tek okuyacağım. Şöyle yapmış arkadaşlar, bu bölümleri ayırmış böyle ve bu bölümlerde kendisi terapist ya, terapiye gelen danışanlarının deneyimlerini anlatarak ondan sonra mesela aşk konusunda ben kesinlikle aşk konusunda okuyacağım. Şu anda o konuda dertli olduğum için. Aşk nedir? Bak öncelikle Maria diye bir danışanının hikayesini anlatmış. Jackson'ı anlatmış, bilmem bilmem ne. Burada bütün danışanların hikayesini anlatıyor. Sonra bunların üstünden çözümlemelere giriyor. Aşk nedir? Genetiğin ve çevrenin aşka etkisi, boşanma, alkoliklerin yetişkin çocukları, ilişki dinamiği, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Aşk önemli miye kadar böyle bütün konuları işlemiş. Ondan sonra diğer konularla da artık hangi konuda dert çekiyorsanız bu da böyle bir kitap, bilginiz olsun diye söyledim. Herkesin elinde görüyordum, nasıl bir şey diye çok merak ettim. Ben çok beğeneceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi çok küçük bir kısmını okudum ama bitirmiş olacağım. Instagram'dan yorumlarımı okursunuz bitirdikten sonra. O yüzden Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu haftaki Pillow Talk'ımız bu kadardı. Bir sonrakinde görüşürüz. İnşallah gelecek ay yapabiliriz. Ekim'in sonu gibi yaparız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hiwell'in linkini aşağıda bulabilirsiniz. Acilen kalkıp hazırlanıp arkadaşlarımla buluşmam gerekiyor. Bugünkü işlerimi hallettiğim için aşırı mutluyum. Sizi çok seviyorum. Instagram'a da gelin. Orada da konuşalım, edelim. Çok uzak kalmayalım birbirimizden. Canımın içleri. Görüşürüz. Aa bak saçım slay bugün niye oldu bu?